Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir seriyle YouTube'a geri dönüyorum. Serimizin adını açıklıyorum. Ucuz Etin Yahnisi Yenir adlı bir seri yapmak istedim. Malum fiyatların uçtuğu bir zamanda yaşıyoruz. Ben de uygun bulduğum ürünleri sizlere tanıtacağım. Böylelikle muadillerini bulabileceksiniz. O zaman hız kesmeden videoya geçelim. Evet, serimizin ilk ürünü bana doğum günümde alınmış bir tişört ve gördüğünüz üzere LC Waikiki'den alınma. Bildiğiniz gibi odamı temizliyorum adlı video çekmiştim. Ona şuradan ulaşabilirsiniz. O videoda göstermiştim. Benim dolabım LC Waikiki ile dolu. Genellikle hep oradan alışveriş yapıyorum. Bu da doğum günümde alındı fakat video çekmeyi düşündüğüm için hiç açmadım. O zaman hadi gelin bunu birlikte açalım. Niye açamadım? Ay, dura dura çok kötü olmuş. Acayip yapışmış. Sonunda açmayı başardım. Bu arada kamera arkasında yönetmenliği annem yapıyor.
Merhabalar.
Evet. Biz bunu şu an bu da yazmıyordur büyük bir ihtimalle bu hediye fişi. Yani kaça aldık? 70'e falandır.
Hiç hatırlayamıyorum orayı.
70'e falandır herhalde. Böyle göstereyim. Biz bunu 70 liraya falan aldık herhalde. Kimse hatırlamıyor. Çünkü dediğim gibi yani bir ay falan oldu. Bir ay geçti hatta. Geçecek. Evet arkadaşlar, şimdi tişörtü deneyeceğim. Bir şey düzelteyim bu arada bunu denerken. Daha demin montu giydim. Mont 360 değil 350 liraymış. Çok mu şey değişti. 10 liranın artık 5 kuruş değeri yok ama yani düzelteyim ben gene de 350 lira. Tişört de böyle. Bu da arm. Bunu nasıl okuyacağım ya? Şeyde paslanmışız İngilizce'de. Armor. Armor. Her neyse nasıl okunuyorsa işte.
Amor diye bir şey.
Şurada ne yazıyor? Paris. Paris'in bir şeyi falan mı? İlçesi. <laughs> Paris'in ilçesi. Bu da böyle. Hatırladığım gibi biraz krem renkliymiş ama dediğim gibi harika. Şöyle yakından da göstereyim. Böyle kol boyu falan da harikaymış bu arada. Evet, keselim. Valla yalan söylemeyeceğim. Her mağazayı dolaştım ve içime sinen bir tek bu tişört oldu. Bir sürü mağaza gezdim ama tişörte çok da içime sinmedi. Bunu görünce de. Bir aydır zaten her gidip geldiğimde bu tişörtü görüyordum. Öyle almak istedim. Evet, kendi doğum günü hediyem kendim seçtim de <laughs> diyebiliriz. O zaman ikinci ürüne geçiyoruz. Bu ürün çok garip oldu. Ben bayağıdır Converse almak istiyordum. Dediğim gibi Converse almak istiyordum fakat Converse 1500 ve üzeri fiyatlara sürekli satıldığı için bir ayakkabıya da o kadar para vermek istemedim. Bu yüzden bir muadil buldum. Flo'da buldum.
O zaman bu hangi ucuz ürünmüş gelin beraber görelim. Evet, kapak fotoğrafında gördüğünüz zaten US Polo ASS'nin bir ayakkabısı. Bunu şurada açayım. Burayı görüyor değil mi?
Görüyor da sen kapağını yeniden gösterebilirsin.
Biraz da. Evet. İkinci ürünümüz de bu. Bunun şu an Converse aynı modeller bu arada. Sadece onda Converse yazıyor, bunda US Polo yazıyor. Yani hiçbir farkları yok. Ayakkabıyı da o zaman sizi çok sabırsızlandırmadan göstereyim. US Polo'nun şöyle bir ayakkabısı. Buna gerçekten aşık oldum. Neden diye soracak olursanız şu taban. Ben bu tabana bayılıyorum. Ne mermerde ne de başka bir yüzeyde asla kayma yapmıyor. Çok sıkı bir şekilde tutunuyor. Bunların her birinin tişörtünde bunun da yakın planlarını koyacağım bu arada. Ki koymuşumdur zaten, görmüşsünüzdür. 1400 liraya satılıyor. Şuradaki desenleri bile aynı. Yani ben daha ne diyeyim. Bu arada bunun fiyatını söylemedim. Bir saattir Converse'in fiyatını söylüyorum. 370 lira falandı ki günümüzde ki US Polo'da malum yani ünlü bir marka. Günümüzde yani 370 liraya artık orijinal bir ayakkabı almak gerçekten zorlaştı. O yüzden bunu gördüğüm gibi aldım. Çok da mutluyum ya, iyi ki almışım. Zaten şu anda kullandığım sadece bir tane Nike'ın bende bir modeli var. Onun dışında zaten öyle başka da bir ayakkabı kullanmıyorum. Bu da ikinci olacak. Bayıldım. Orijinal bir ürün. Flo'dan aldım. Gerçekten harika. Ha, bu arada ben bunu almışken oradan bir de bir temizleyici verdiler. Onun da videosu gelecek vardı. Onu da test etmeyi düşünüyorum. Şöyle Flo'da orada satıyorlar. Şöyle bütün işte deri, süet, nubuk hepsinde böyle ve tekstil yani şu Converse gibi. Bunların hepsinde temizleyebiliyormuş. Benim tek aklıma takılan şey şurası biraz fırçalı. Hani bunu sildiğimde bunun üstünde bir tiftiklenme falan olursa, yani deforme olursa ürün, bir tek ona üzülürüm. Çünkü beyaz bir ayakkabı illaki yok. İnşallah olmaz da çamur falan hani olduğunda silmek istediğimde böyle deforme olmasını istemiyorum. İnşallah öyle bir şey başımıza gelmez. Evet, bu da ne kadardı? Ne kadardı? 20 lira mı 30 lira mı öyle bir şeydi ya herhalde. <laughs> Tamamdır bence. Şey verirsen ya.
Bunu da gülerek giy Aleyna.
Ben buralara koymayacağım. <laughs> Evet. Sıradaki ürün görmüş olduğunuz gibi yatağıma böyle güzel bir ne deniliyor ki? Nevresim takımı almak istedim. Ve şöyle bir yastık kılıfı da aldım. Bence harika. Ben pembe hastasıyım. Bence gayet belli oluyordur. Hem üstümde <laughs> hem odadan yani. Oda da pembe, ben de pembe. Allah bunu çok seviyorum. Çok da severek aldım. Çok kaliteli. Anne bunu yakından sen göstersene dokusunu.
%100 pamuk. Çok kaliteli.
Ve bunu aldık. Ama <laughs> yani hayatımda bunun kadar fosforlu bir şey görmedim. Fosforlu derken aslında gece parlamıyor. Bu arada ben gece parladığını bile düşünmüştüm. Çünkü o kadar <laughs> canlı bir sarısı var ki şuradan belki görebilirsiniz. Bunu da şimdi açsam mı bilemedim ama açacağım. Biraz göstermem lazım yani. Yani hayatınızda bu kadar parlak bir sarı gördünüz mü bilmiyorum. <laughs> Ama yani bunu böyle serdiğinizde gözünüzü alıyor yani. O kadar parlak. İnşallah yıkanınca solar diye ilk defa ümit ettiğim bir ürün <laughs> var karşımda. İnşallah solarsın. Filli böyle bir şey. O da pembeydi. Bu da çok kaliteli ve ucuzdu. Tamam, kabul edebiliyorum. Ucuzdu. Gerçekten ucuzdu. O yüzden gönlüm bundan razı oldu ve çok kaliteli. Yani bu da gerçekten hiç beklemediğim kadar kaliteli ve şurada kulakçık kısımları var. Benim şu hayatta en nefret ettiğim şey yorganın kaymasıdır. Sürekli kayınca ben böyle kriz geçiriyorum. Ucunu düzeltmem için eline full içimi sokmam gerekiyordu. Bunda öyle bir şey yok. Direkt buradan içeriye girebiliyorsunuz. Düzeltip bırakabiliyorsunuz. Bunu çok sevdim. İnşallah solar. İlk defa bir ürün için böyle bir şey diyorum gerçekten. Solması ümidiyle.
Bir de çıt çıt detayı var.
Ha aynen, onu söylemeyi unuttum.
Hı.
Çıt çıttı. Bu da güzel.
Çıt çıt detayımız var.
Düğmeler genellikle uzun kullanımda maalesef deforme oluyor. Yani işte düşüyor, kayboluyor falan filan. Veya o ilik yerleri, açık olan yerler bir süre sonra daha fazla açılıyor. Artık kullanılacak hale alıyor. Bunda o sıkıntı yok. Bu arada gerçekten çok iyi tutuyor çıt çıtlar. Evet. Yine şeyi de göstereceğim. Montu göstereceğim. Mont aklımda. Evet arkadaşlar, biraz konsepte aykırı çünkü uygun fiyatlı bir ürün değil ama ben yine de göstermek istedim. Belki almak isteyenler olur diye. Şöyle bir yağmurluk. Defacto'dan aldım. Daha etiketi üstünde duruyor çünkü daha giymeye kıyamıyorum. <laughs> Çok güzel. Şimdi size yakından da göstereceğim özelliklerini falan. O yüzden şimdi şunu çıkaralım. Üstüme giyeceğim. Evet, giydim. Yani deri mi bu ne bilmiyorum ama neyden yapılmışsa acayip iyi olduğunu söylemeliyim. Yani dokusunu şöyle yakından göstereyim.
Yani hayatımda giydiğim en güzel <laughs> şey olabilir. Şurada şöyle arkadaşlar klipsli bir yeri var. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle şuraya basınca bu böyle hareket ediyor. Ve buna özel yapmışlar. Yani şu falan metal. Yani aşık oldum diyebilirim. Yoksa 350 lira. 350 liraya kimse bana bir monta verdiremezdi normalde. Gördüğünüz gibi 370 ayakkabı aldık baktığınızda ama bu gerçekten harika. Yani hayatımda giydiğim gerçekten en kaliteli şey. Arkada şapkası da var. Belki saçlarımdan gözükmüyordur ama. Bayıldım. Bu arada bir yağmurluk daha aldım. Onu da göstereceğim. Normalde bunu başka bir videoda göstermek istiyordum ama madem yağmurluklardan geldik. 40 liraya aldım. BİM'den. Lekton markasını. Bilmiyorum Lekton diye mi okunuyor artık. Biz aldığımız zaman 40 liraya almıştık. Bundan bir iki yıl falan önceydi sanırım. Koronanın ilk çıktığı yıllarda. Biz 40 liraya aldık. İnternetten baktığımızda 200 liraydı. Şu anda bir 400'ü falan vardır diye düşünüyorum. Gerçekten bu da yine yağmurluk. Sadece şapkası yok. Onun haricinde harika bir ürün. Evet.
Hepsini de gülerek giy Aleyna.
Evet arkadaşlar. Yeni formatı nasıl buldunuz? Sizce güzel mi? Bence harika bir format. UcuzEtinYahnisiYENİR. Devam gelsin ve aşağıya da yazın. Dediğim gibi en çok beğendiğin hangisi derseniz tişört gerçekten o kadar mağaza gezdim. Şimdi isim vermek istemiyorum. Zibilyon tane mağaza gezdim. Hiçbirinde içmesinden bir şey bulamadım. Etsy'de buldum. Hiçbir şekilde bu arada sponsorluk yok. Onun dışında US Polo da aynı şekilde. Hayatımda gördüğüm en iyi ayakkabı ve diyorum 1500 lira biliyorsunuz Converse'in uçtu artık. Çok mutlu oldum yani. Bence en iyisi ayakkabıydı. Ayakkabı çok iyiydi. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup videoları beğenmeyi ve yanındaki zil işaretini de açmayı unutmayın. Bunu videoda söyleyecektim ama uzun süre YouTube'da video çekmediğim için paslanmışım ve unuttum. <laughs> Videoya kendimi kaptırdım. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yanındaki zil işaretini de açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın.